Sektörde eleman sıkıntımız var arkadaşlar. Son jenerasyon biziz. Çünkü daha arkamızdan yetişecek elemanlar gelmiyor. O yüzden de elimizden geldiği kadar stajyer alıyoruz. Onları öğretmeye çalışıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun diye çaba veriyoruz ama olmuyor. Çünkü yeni nesil bayağı bir emirle, komutla, böyle hazır lafla iş yapıyorlar. Kendi mantığıyla üzerinde devam etmiyor yani. O da bizi üzüyor. Tabii ki bütün işler arka planda bize kalıyor. Kaldığı için de yorucu bir gün oluyor. Yorucu bir şey oluyor. Burada gençlere şunları söylemek istiyorum. Arkadaşlar kendinizi bu işe verin. Yakın gelecekte bu iş daha çok değerli olacak. Kendinizi severek yapın. Eğer bu işi yapmazsanız aç kalırsınız ama bu işi yaparsanız kral olursunuz. Yani en iyi kral usta siz olursunuz. Bunun için kendi mantığınızdan bir şeyler öğrenmeniz lazım, bir şeyler yaşamanız lazım. Belli bir müddetten sonra zorlukları var. Bu zorlukları geçmeniz lazım. Misal biz hemen bir anda böyle olmadık. En büyük elektronik ve yazılıma önem veriyorum. Bunlar da çünkü teknoloji gün gittikçe araçlarda hem tablet ekran hem elektronik yazılım olsun. Bunlara daha özen gösteriyorum ve arka planda bunları takip etmeye çalışıyorum. Bunları araştırıyorum. Forum siteleri olsun veya da kendi usta WhatsApp gruplarımız var. Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan bizim birçoğu bölgede usta grubumuz var. Teknolojinin ilerlemesi bizim mesleğimize çok faydası oldu. Örnek vereyim, arızada arıza tespit cihazlarımız orijinal olduğu için arızaları eski usule göre daha çok geç bulunuyordu. Ama şimdiki teknolojide arızayı nokta atışı ve ekipmanla daha hızlı bulunmasını sağlıyor. Araç grup sponsorluğu yıllardır biz Opel araçlarını yaptığımız için birçok gruplara, Opel gruplarına dahil olmak istedik. Ve de yaptığımız işleri insanlara hem pazarlamak hem de kendimizi tanıtmak için gösterdik.
Evet, sosyal medyada YouTube kanalımız var. NisaOtoServis. Orada içerik çekiyoruz. Burada insanların günümüzün teknolojisine göre YouTube kanalında araçları yaptığımızda arızalarını veya da arıza bir şey gösterdiğinde çekip insanlara arıza kodunu yazarak tespit edip insanlar kendi çözümüyle veya da kendi odaklı çözmesini sağlıyoruz. Ya burada meslektaşlarımın çoğu böyle sosyal medyada yaptığı işleri, kendileri paylaşıp insanlara yaptığı işleri kendi pazarını oluşturması lazım. Çünkü günlük teknoloji ilerliyor. Sosyal medya ne demektir? Bir dükkanın var demek. Sanal alemde bir dükkanın ve kariyerin vardır. O kariyeri korumak için bir altyapıdan yavaş yavaş bu sektöre girmeniz lazım. Müşterimize ilk önce bir çay ikram ediyoruz. Aracını kaldırdık, kontrol ediyoruz. Gözünle görüyor, mutlu oluyor yani yağını açarken veya da balatayı değiştirirken orada ona bir mutluluk geliyor. Tabii ki biz ticaret amacına yapıyoruz ama kendileri bazen diyor ki ya beni usta başımdan kovuyor falan. Yani bizde öyle bir şey yok. Gelir, hatta yeri geliyor motor söktüğümüzde manifoldu bilene müşteriye temizlettiriyoruz. Bunu hem müşteri kendi severek yapıyor veya elimizden geldiği kadar gösteriyoruz müşterilere. En büyük önem verdiğim müşterime güven. Güven çok önemli benim için. Bir müşteri, bin müşteri sosyal medyadan daha kuvvetli olan insanın güveni arkadaşlar. Buradaki yaptığımız iş tabii ki bakın bu aracımız Sakarya'dan bize geldi. Tam 3 aydır bizi sırada bekliyor. Bu güvenle biz yaptık işlerimizi WhatsApp yoluna aracın yanındaymış gibi şeklinde şey yapıyoruz. Kontrol edip müşterimize WhatsApp'tan yolundan yapıyoruz. Bunu gönderdiğimizde bu aracın sahibi başka bir insana öneriyor. Başka forum sitelerinde yazıyor. Her yere bizi yaydığı için o bize mutluluk veriyor. Bize bir sökük araç geldi. Aracı topladık, aracı çalıştırdık. Araçta bir arıza var. Müşteriye bildirdik. Manifolddaki bir arıza nedeniyle bize gelmeden önce söylemiş, örnek verdik. Ondan sonra araca baktığımızda, beyinciyi aradığımızda bize 20 bin lira usta gözüyle fiyat verdi. Ama ben kendi çabamla 250 kuruş lira sigortayla çözdüm. Yani böyle olaylar da oluyor yani.
Benim çocukluğumdan beri köpek sevgim vardı. Ben hayalimi gerçekleştirdim. Çünkü hayvanları ben çocukluğum... Gel Carlos, gel buraya. Gel buraya, gel oğlum. Gel, gel, gel buraya. Evet, bu gördüğünüz Belçika Marinos. Bu benim erkeğim, bir tane de lattem var. Bu biraz sinirli. Şimdi ben köpekleri çok seviyorum. Sanayide zor oluyor mu? Olmuyor. Bunların bakımlarını, gezimlerini yaparsanız çok iyi olur. Hem de insan dostu, sosyalleştirmeniz lazım. Bunlar tabii ki insanlara zarar vermez. Siz nasıl yetiştirirseniz öyle olur. Aynı insan mı gibi. Arkadaşlar bu kanala destek olalım. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. İnşallah bu kanal ileride büyür. Bizleri de unutmazsınız. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın.